Umarım bu senin akşamki çok uzun toplantını iyi geçirir hayatım. Sonrasında bana ne yapacağını bekleyemiyorum bile.
Ah, hocam.
Evet, neden bu kadar sessizsin bebeğim? Şimdi utanmana gerek yok. Bu sabah hiç utangaç değildin.
Nisa hocam. Bu Emir. Emir Yıldız. Sizin öğrenciniz. İngilizce 204. Salı ve Perşembe günleri.
Hayır. Bekle. Hayır, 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 hayır. Olamaz. Bu benim kocam içindi. Aman tanrım.
Evet, sonrasında bana ne yapacağını bekleyemiyorum bile dediğinizde anlamıştım zaten. Bu keke kullanmıyorum. Hiçbir zaman ve kesinlikle.
Emir, ben çok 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 üzgünüm. Sınavları puanlarken yazıyordum. Senin kağıdın açıktı. İsme bakmamışım. Buna inanamıyorum.
Sorun değil hocam. rizz APP bana şöyle cevap vermemi söyledi. Benim hocamın bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Benim hocamın bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum.
Aa, çok tatlısın Emir. Ama lütfen o fotoğrafı sil. Benim kariyerimi mahvedecek. Sil hemen. Bu tamamen bir kazaydı Emir. Sana yalvarıyorum.
Şu an kariyerinizi bitirebilecek tek kişi benim hocam.
Senin tüm notlarını 100 yaparım. Sadece beni şikayet etme Emir.
Benim sınavlar da bayağı kötü aslında. Biraz daha iyi sınavlar lazım.
Tamam, yaptım.
Cidden mi? Bu kadar kolay mı?
Senin kağıdın umurumda değil. Sadece o fotoğrafı sil. Sana artık ne diyeceğimi bilmiyorum, lütfen sil.
Belki şunu deseniz. Kendi halinde olan ve amacı sadece İngilizce sınıfını geçmek olan bir öğrenciye kirli fotoğraflar yolladım, özür dilerim.
Emir.
Tamam, bekle, şikayet etmeyeceğim. Sadece farklı şeyler istiyorum. Ne istediğimi biliyorsanız tabii.
Ha?
Benimle konuşma şeklinizi beğendim.
Çünkü ben kocama yazıyorum sanmıştım. Biliyorsun.
Evet. Ama bir yanımda bu sözlerin birazını bile bana söylemek istediğinizi söylüyor.
Emir, hayır. Benim öğrencimsin ve bu çok yanlış.
Sizin gönderdiğiniz fotoğrafta öyle. Ve başa döndük.
O bir kazaydı. Seninki ise bir seçim.
O zaman sorayım. Bu bir kaza olmasaydı özür diliyor olur muydunuz?
Ne yaptığını bilmiyorsun.
Buluşsak nasıl olur? Sadece konuşmak, havayı temizlemek için.
Bu çizgiyi aşamam.
O zaman beni engelleyin.
Nerede?
Kampüsün yanında bir kafe var. Saat 10'dan sonra kimse yok. Hiçbir soru sorulmuyor. Sadece konuşmak.
Sadece konuşma. 10.15'te orada olacağım. Bir saat sonra kalkarım.
Görüşürüz hocam.